Aren Haber'den hepinize merhabalar. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Erzurum'da taşlı saldırıya uğramasının ardından eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş Twitter hesabından açıklama yaptı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Erzurum'da uğradığı taşlı saldırının ardından eski HDP eş genel başkanı Twitter hesabından bir açıklama yaptı. AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Milliyetçi Hareket Partisi MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin ülkeyi barut fıçısına çevirdiğini söyledi ve sakin olma çağrısı yaptı. Demirtaş'ın tweet'i şu şekilde: Erdoğan ve Bahçeli kin, nefret, yalan, hakaret ve kışkırtmayla ülkeyi barut fıçısına çevirdi. Siz lütfen sakin olun. Öfkenizi sandığa saklayın, oyunuzu değişim için kullanın ve ilk turda bitirin bu işi ifadelerini kullandı. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.